Bir parça. Yok, acı turşu gelmedi şefim.
Ee, Apo abi günün siparişleri gelip alsınlar.
Bu e, koronavirüse karşı bu büyük bir antibiyotiktir. E, yani e, bunun e, bağışıklık sistemini güçlendirmek için e, yani biz bunu e, bunu biz biliyoruz ve bunu daha e, mesela profesörler falan e, bunlar da biliyorlar yani. Yani bu paça e, gerçekten de yani bu e, Covid on dokuz koronavirüs dediğimiz hastalık için yani birebirdir. Biz bunu tercih ediyoruz. Yani biz e, bunu Diyarbakır halkı olarak da herkes biliyor yani. Bildikleri için yani çok e, talepte bulunuyorlar. Yani paça içmekte çok ideallidirler yani. Vatandaşlar da koronadan dolayı yani e, geliyorlar, yiyorlar yani akın ediyorlar, paket yapıyorlar, götürüyorlar yani. Yani bizim işimiz ikiye katlanmıştır diyebilirim. E, yani talep çoktur yani. Özellikle paket var, buraya gelenler var. Yani bizi çok tercih ediyorlar. Diyarbakır halkı olarak bizi çok tercih ediyorlar. Diyarbakırlar korona ilacını paçada buluyorlar, evet.
Ee, Rabbim bu hastalığı bir an önce bizim üzerimizden def etsin. Şimdi Diyarbakır'ın kendine has özelliği vardır. Hani bir ciğerimizde olsun, paçamızda olsun bir e, kendine has özelliklerinden birisi de biz her zaman diyoruz Türkiye'de Diyarbakır Güneydoğu daha farklı bir ortamda hayvanların yetişmesidir. Hayvanların doğal ortamda doğal besinlerle yetişmesinden dolayı e, kış kışa baktığımız zaman e, talepler çok yoğun bir şekilde taleplerimiz vardı e, paçanın üzerine. Ama son e, bu altı yedi aylık süreç içerisinde e, paçanın kendine has özelliğinden vücut direncini sağlıklı e, beslenme anlamında verdiği besin gıdayla olarak e, paçamıza bir e, yoğun bir talep oldu. Zaman zaman bilim adamları da e, doktorlar da o konuda e, paça yiyin, e, sağlıklı ve dinç kalın mantığıyla e, müşteri potansiyelimize baktığımız zaman genellikle e, tercih edenlerin arasında aileler, e, çocuklu ailelerin e, sizin de görmüş olduğunuz gibi müşteri potansiyelinin kendi aileler olmasıdır. Ha, bu da yani bir sevindirici tarafı paçamızın bu şekilde sağlıklı bir şekilde ve iddia ediyoruz e, hijyen şey e, doğal ortamda çıkan hayvanlarımızdan temiz ve hijyen olmasından dolayı e, paçamızda her zaman iddialıyız. Yani bunu aksinde kimse iddia edemez. E, tabii yapılışından ta sunumuna kadar bu pandemi döneminden bu yana e, biz de e, mesleki olarak tüm esnaflar olarak önceki yapmış olduğum hizmetlere bir kat daha yukarısına katarak Daha hijyen, daha sağlıklı ortamlarda üretime daha ağırlık verdik.
Bekle o şey.